Hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun. Bizler çok çok iyiyiz. Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar. Hayırlı günlerimiz olsun inşallah. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Günleriniz aydın olsun. Nasıl gidiyor? Günleriniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Benimki çok çok iyi, Allah'a hamdolsun. Arkadaşlar bir değişiklik yapayım dedim. Sizlere çocuğum, çocuklarımın odasından sesleniyorum. Bugün açılışı oradan yapıyorum. Şu şekilde benim olanlarım Galatasaraylı arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Galatasaray'ın aslanı kafası. Burada da şanlı güzel bayrağımız. Vatanımız, milletimiz, ulusumuz, her şeyimiz al bayrağımız, ay yıldızlı bayrağımız arkadaşlar. Duygulandım arkadaşlar bayrağı şey seslenince sizlere. Allah'ım ezan seslerimizi kesmesin, bayrağımızı indirmesin Rabbim inşallah arkadaşlar. Ee, bugün günlerden cumartesi arkadaşlar, malum ben birazcık duygulandım bayrak olunca iş. Bayrak, bayrak her şeye bedel arkadaşlar. Allah'ımız imanımızdan, Kur'an'ımızdan, bayrağımızdan ayırmasın bizi hepimizi inşallah. Şimdi arkadaşlar bugün günlerden cumartesi. Bugün ne yapacağım? Dünkü yemeklerimden var. Bugün birazcık da karnabahar kızartacağım. Daha önce göstermiştim sizlere. Haşlayacağım. Haşlayıp kızartacağım. Sizlere tarifini veririm ama yaparken göstermem arkadaşlar. Sadece haşlayacağım. Sıcak suyla haşlayıp yumurtayı çırpıp yumurtanın içerisine kırmızı pul biber, karabiber koyuyorum. Çırpıyorum. Birazcık da süt koyuyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı, bir yemek kaşığı kadar da süt koyup yumurta karışımının içerisine çırpıyorum. Ondan sonra kızarmış olan e, yağın içerisine arkadaşlar e, karnabaharlar haşladım. Karnabaharları e, şey, yumurtayla soslayıp kızart, e, kızarmış olan yağın içerisine atıyorum arkadaşlar. Çok az yağ koyuyorum ben. Çok az oluyor yağsı. Aynı e, fırınlanmış gibi oluyor. Yani çok az oluyor. O şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bir de e, tavuk döner var arkadaşlar. Onu yapacağım hazır. E, dün nohut yapmıştım. Gördünüz, ben safra kesesinden ameliyat olduğum için üst üste baklagiller yiyemiyorum. Mideme dokanıyor. O yüzden bugün kendime az bir döner yapacağım arkadaşlar. Bugünkü yemeğim bu olacak. Safra kesesi ameliyatı olunca arkadaşlar o yenilmiyor. Yani üst üste baklagil yiyemiyorum. Yani malum herkes öyledir. Bugünkü benim bu olacak arkadaşlar. Birazcık serada işlerimiz var. Onları yapacağız küçük oğlumla beraber. Sizlerin seramın son halinde göstereceğim tabii. Ee, sizlerin son halini mutlaka göstermem ama çünkü çok güzel değişiklikler olacak. İnşallah domateslerimiz bağlanacak, fasulyelerimiz ekilecek. Tabii aşağı indiğimizde hepsini sizlere tek tek anlatacağım arkadaşlar. Ee, bayrağımızı görünce arkadaşlar çok çok duygulandım. Gözlerim doldu. Şöyle bir daha göstereyim.
Bayrağımız her şeye bedel arkadaşlar. Bayrağımız her şeye bedel. Görüşürüz arkadaşlar. Çok duygulandım, kusuruma bakmayın. Arkadaşlar şöyle seramı göstereyim sizlere. iki üç gündür size göstermiyorum. Şöyle kabaklarımızı çapaladık arkadaşlar, gördünüz mü? Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Kabaklarım dökmeye başlamış. Şöyle marula, önceki sonraki marulum, önceki marulum arkadaşlar artık sütlenmeye başladı marullar. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle arkadaşlar iyice artık fide olmaya başladılar. Yani kocadılar, yani kartıdılar bayağı. Şöyle arkadaşlar. Domateslerimiz arkadaşlar bağlanacak. Eğer eşim erken gelirse bugün onları bağlayacağız. Sonra şöyle sizlere göstereyim. Şöyle biberlerim küçük küçük olmaya başladılar. Şöyle gördünüz mü arkadaşlar? Şuradaki karpuzmuş. Şüphelendiğimiz fide karpuzmuş. Domateslerimiz bağlanacak. Şöyle patlıcan. Buraya da arkadaşlar fasulye ekeceğim. Allah nasip ederse buraya da fasulye ekip şöyle yukarıya bağlayacağız. Fasulye ekeceğim buraya. Burayı göğreleceğiz. Ondan sonra kimyalayıp ondan sonra fasulyemizi ekeceğiz arkadaşlar. Şurada da karpuzumuzun biri seridi arkadaşlar. Biri kaldı. Şöyle göstereyim. Şöyle karpuzum da şöyle. Son halini tekrar göstereyim. Otlarım iyice göbeklediler. İyice kocadılar yani, öyle diyeyim. Tohumlar olacak. Tohum olsun diye bekliyorum arkadaşlar. Bundan sonra kendi tohumumu kendim alacağım inşallah. Şöyle sizlere genel durumunu göstereyim. Az kabaklarım çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar suladım. Şöyle sizlere bir de sulanmış halini göstereyim. Şuraya arkadaşlar maydanoz ekmiştim. Birazcık olmak üzere. İnşallah olur arkadaşlar. üç dört tanesi tutmuş ama. üç dört tanesi tuttuktan sonra artık o bana yeter arkadaşlar bize. Şöyle sulanmış halinde göstereyim. Sizlere arkadaşlar birazdan, şimdi çok sıcak seranın içi. Birazdan arkadaşlar şey yapacağım. Kapısını açtım. Birazcık serinlesin. Hava birazcık bulutlu şey olsun. Akşam üzeri olsun. Ondan sonra e, otlarını yolacağım arkadaşlar. Seranın içi çok sıcak. Şöyle biliyorsunuz ben de tansiyon hastasıyım. Fazla sıcağa gelemiyorum. Şöyle göstereyim sizlere tekrar sulanmış hali. Şöyle. Arkadaşlar hala seradayım. Şöyle kabaklarım, şey pardon salatalıklarım. Salatalık aldım arkadaşlar. Salatalık diktik, tekrar ektim. Şöyle göstereyim sizlere.
Şuraya da biber ektim arkadaşlar. Şöyle cin biber, normal biber, dolmalık biber. Şöyle şurası. Şuraya da tekrar patlıcan ektik. Şöyle. Şuraya tekrar biber ektik. Şöyle. Bu e, domatesleri de Allah izin verirse yarın bir gün halledeceğiz. Onları e, bağlayacağız. Demin de söylemiştim. Onlar bağlanacak. Şimdilik bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar bugün de buradan kapanış yapayım dedim. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Like butonuna da basın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar söyleyin birbirinize. Büyümek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.